Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL House oynayacağız. Bir açılsaydı. Ya bir tane daha dolamadı mı? İnterneti kapatacağım. Şimdi gel. Şimdi geldim. Bu hala açılmadı ha. Bu açılınca geleyim.
Bu çalışıyormuş yani.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya basacağım da. Bunu göstermek istedim burayı. <coughs> Allah. LOL bebekler böyle yeni güncelleme gelmiş. Kapat bunları.
Bak ya.
Baba bir susar mısın? Burada oyunun kendi oyunları var. Neyse artık giriyorum ben ne.
Lan. Yanında şey yap.
Şimdi burada bir tane LOL topu var. Bu kutuyu arkadaşlar genellikle açınca hep bir şey çıkıyor. Queen Bee. Queen Bee çıkıyor. Açsana be. O 2 saat bununla uğraşmam. Kesin Queen Bee çıkacak çünkü oyuna ilk başladığınızda verilen karakter Queen Bee. Demiştim. Ha burada kahve var, içsene. Bu ne? Şu kahve içiyor. Kahve içemiyor galiba. Oyuna ilk başladığınızda normalde bu oyunları size vermiyor. Biraz para biriktirerek kazanıyorsunuz. Avatar alarak işte, lol bebek alarak. <coughs> Hepsini deneyeceğiz şimdi oyunların.
Böyle size bu oyunu bitirene kadar başka oyun oynamayacağız arkadaşlar. Part part tabi. Yani bir günde zaten bu oyunu bitiremem. Bir sürü yeni karakter gelmiş. Onlara bakmadım daha. Şimdi bunları 5 tane hamburger, 7 tane dondurma almamız gerekiyormuş. Dondurma almam lazım. Hamburgeri tamamladık. Bir tane dondurma kaldı. Lan. Al şunu al. Hı. Level 1 olduk. Ben bu oyunu sileli çok olmuştu. 9 elmas çok az bu arada. Hediye kazandık. Bakalım ne çıkacak. Oyunun çok fazla güncelleme gelmiş. Oyunun gigabyte'ı artmış. Hadi. Ve açıl. Açılmıyor. Oğlum. Evet arkadaşlar, hediye kutusunun yanına geldim ve şu kız yoktu burada. Böyle bir kız gelmiş. Hediye kutusunu açayım. Bunu biliyorum. Şu kızı alamıyor muyuz? Buradan al. Reklam izlememiz gerekiyormuş. Şu an izleyemem. Burada ne var? 15 TL verdi bize. Yine az. Lolbek alabiliyormuşuz ama. Ve parti topu. Buna ne yapabildiğimizi göstereyim. Bu parti topunun üstüne, bunun üstüne tıkladığınızda parti yapıyorlar. Ve dans etmeye başlıyorlar. Açayım şunu. Tamam. Şimdi Queen Bee'yi bir dans ettirelim. Size bir göstereyim Queen Bee'nin dansını. Bakın. Pamuk. <laughs> Bacak açıyor falan. Danslar yapıyor. Tamam hadi yeter parti. Ya şu çok güzel duruyor. Alsam mı? Çok güzel. Dur şu bebeği alayım. 15 TL'ymiş. Şarjım az.
Hediye kutusu var burada. Kesin burada kapsül diyecektim. Kapsülmüş zaten. Şimdi buradan arayacağız da genellikle hep en başta buradan oluyor. Burada oluyor. Buldum, evet oradaymış. Bir tane daha mı var? Bu nerededir? Gösteri yok. Ha, oradaydı. Buldum. Bunu aç. Öf, açamadım. Bunun için bir dakika bekliyormuşuz. Bunun için 22 saniye. Tamam, bu az kaldı. Burada da bu birinci gün bu görevleri tamamladığınızda bunları alıyorsunuz. Bu ikinci gün bu fareyi alıyorsunuz kediler için. Kediler var bu oyunda bazı, onlar için. Bunu alıyorsunuz, takılar. Şapka alıyorsunuz. Yeni bir şey gelmiş mi günlere? Bunlar zaten vardı. Yeni bir şey gelmemiş. Bunlar vardı. Aha, açıyorum. Altın top çıksaydı. Cosmic Queen galiba. Öyleydi. Gel buraya. Bakın Cosmic Queen. Hadi şimdi ikisini parti yaptıralım. Sen de gel. Çıkır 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 çıkır. İkisi farklı danslar yapıyor. Aynı dansları yapmıyorlar. Tamam, yeter. Çok beğendi. Queen nereden çıktı? Adını unuttum. Bir dakika, karakterlere bakayım. 15 TL lazım bana. Pets için 50 TL lazım evcil hayvan almam için. <laughs> Evcil hayvan deyince pamuk geldi. Denemediklerimizi deneyelim. Bu açılsın geleyim, bekleyemem. Evet arkadaşlar, bu oyun açıldı. Allah diyor. Let's start. Gidelim star dedi. Lollipop. Vallahi hiç İngilizcem yok. Ama ben buna evet diyeyim en iyisi. Doğru çıktı. Ben sallıyorum. Çeviriyle uğraşayım. Yok ya, olmaz. Aa, oluyormuş. Of, kaybettim. Şurada kalpler var. Bunlar bittiğinde ölüp gidiyoruz işte. Buraya gel. Kar ve kedi. Kar, kedi. Uyuyor bence güzel. <laughs> Sallayıp tutturuyorum ya.
Kalbi kırık kız ne alaka lan lol bebek? Ne alaka lol bebek? Hemen.